Sanem, 3 liram eksik.
Ya lafı mı olur? Olsun. Buyurun. Ne istemiştiniz?
Bakkalı. Alayını. Komple sar buraları. Ne kadarsa vereceğim.
Niye geldin? Var mı daha?
Sen sektör değiştirsin de ben değiştiremez miyim?
Niye geldin?
Sence? Madem gideceksin, insan bir güle güle der, eyvallah der, bir şey der ya.
Doğru ya, sen benim gibi yapmamıştın, çekip gitmiştin. Ama beni en iyi sen anlarsın şu anda.
Hatırlamıyorum ya, hatırlamıyorum.
Can, ben sana bazı şeyleri hatırlatmaktan bıktım. Seni geri kazanmaya çalışırken çok yoruldum, çok bunaldım ben. Ben buyum işte. Mahallede yaşayan, babasının bakkalında çalışan Sanem'im.
Sen buydun ama artık değilsin.
Sen de benimle dünya turuna çıkmak isteyen Can'dın. Artık değilsin.
Çok mu değiştim ben yani?
Aslında değişmedin. Özüne döndün. Tıpkı benim gibi. Yani bu hayat senin. İstediğin gibi yaşayabilirsin. Ama izin ver, ben de öyle yapayım Can.
Haklısın. Kazadan sonra en çok sen yıprandın. Ben de çabaladım ama yeterli olmadı.
Kendini suçlama. Biz bu süreçte elimizden geleni yaptık. Ama olmadı. Umarım bundan sonrası ikimiz için de çok iyi olur.
Umarım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Yani biraz ters köşe oldu ama güzel finaldi bence. Beğendim.
Evet, güzeldi final.
Ha. Sen ağlıyor musun gerçekten? Ha?
Çok kötü bir final oldu. Çok seviyorlardı birbirlerini.